Bu arada sen neredeydin?
Dışarıdaydım.
Dışarıda olduğunu biliyorum zaten. Nerede olduğunu sordum.
Seni ilgilendirmez.
İlgilendirir. Şartlar ne olursa olsun ben senin kocanım.
Ne mutlu bana. O ne?
Aa, o da seni ilgilendirmez.
Kesin o kızla ilgili. Hazal'la ilgili bir şey.
Hayat abartma artık, tamam. Uzatma.
Verir misin şunu bana, göster. Ne saklıyorsan görmek istiyorum. Ver diyorum.
Hayat? Niye?
Yoksa başkasına mı aldın?
İnanmıyorum sana Hayat ya. Yani bir insan karısından başka birine alyans alır mı?
Alyans mı var içinde? Oo. E madem alındı, takılsın o zaman. Ki insanlar görsün, anlasın. Bu adam sahipli. Yani benim.
Vay. Böyle mi anlaşılıyormuş sahiplenildiği?
Evet, uzaktan bakılınca bu. Mesela Doruk'un eski sevgilisi Hazal'ın mesafesinden.
Tekrar mı başlıyoruz? Ne oluyor şu anda?
Hiç bitmedi ki tekrar başlayalım.
Dur bakalım sen. Getir götür. O halde bitirelim. Hı?
Bu Hazal meselesinden emin olana kadar bitirmeyeceğiz.